Bu hafta sonu belki de Türk televizyonlarında ilk kez paylaşılacak çok ilginç bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. İp askı uygulamasında kullandığımız malzemelerinden birisi, yani P L L A'nın özellikle yağ hücrelerindeki kök hücreleri uyardığı kanıtlandı. Bu ne demek? Düne kadar hep iplerin kaldırma etkisinden, fizik ve mekanik olarak kaldırma gücünden faydalandığımızı düşünüyorduk. Ama artık bu buluştan sonra aslında iplerin kök hücreleri uyararak cilt altında çok güçlü bir kolajen üretimini öğrenmiş olduk. Ve bu bilgi sayesinde eminim ki bundan sonra daha çok ve daha gönül rahatlığıyla ip askıyı önereceğiz ve onu kullanacağız. İp askı demişken birazcık bu konuda sizinle bilgi paylaşmak istiyorum. Ne zaman ip askıyı kullanıyoruz? Yüzün tutucu ligamanları ve asıcı ligamanları gücünü kaybettiği zaman yüzümüz maalesef özellikle orta kısımlarda aşağı doğru sarkmaya başlıyor. Bizim dermatoloji olarak en önemli yaptığımız işlemlerden birisi sarkmış yüzleri ameliyatsız bir şekilde yukarı doğru germek. Ve bu alanda da en güçlü silahlarımızdan ve tedavilerden birisi ip askılamadır. İp askı uygulaması geliştirdiği dönemden beri özellikle gün geçtikçe daha çok pratiğimizde yer almaya başladı. Bunun da sebebi gün geçtikçe tekniklerin ve malzemelerin gelişmesidir. Yani ipler gelişiyor, daha teknolojik, daha kaliteli, daha güçlü ipler ortaya çıkıyor ve bunun yanı sıra doktorlar da kendilerini geliştiriyorlar ve bu ipleri daha etkili bir şekilde ve daha faydalı bir şekilde hastaların sarkmalarını tedavi etmek için kullanıyorlar. Özellikle ip askılamada en çok fayda gördüğümüz alanlar, sırayla saymak istersem, sarkmış ve düşmüş kaşları ve göz kapaklarını yukarı doğru kaldırmak, biraz aşağı gelince yüz bölgesindeki sarkmaları, nazolabiyal çizgilerin ortaya çıkmasını yukarı doğru gerdirerek toparlamak, göz altındaki çukurları, sarkmış dokuları yukarı doğru iterek ve o boşlukları doldurarak tedavi etmek, biraz aşağı gelince çene hattındaki düzensizlik ve dalgalanmayı yine çene hattına uygulanan askılarla, ip askılarla yukarı doğru gerdirmek, biraz daha aşağı gelince gıdı bölgesindeki sarkmaları toparlamaktır. Bonus olarak göz ve göz kapağındaki sarkmaları tedavi ederek günümüzde çok trend olan ve herkesin istediği o foxy eyes ve çekik gözleri de hastaları bu şekilde artık doktorlar sağlayabiliyorlar. İnsanları endişelendiren önemli konulardan birisi o iplerin yüzde nasıl bir reaksiyon göstereceği ve yüz dokularına nasıl etkileşimde bulunacağıdır.
Ama çok ilginç bir şekilde şunu eklemek istiyorum ki ip uygulamaları genellikle yüzün en yüzeyel tabakasında, yani yağ dokusunda gerçekleşiyor ki bu yağ dokusu doktorlar olarak bizim çalışabildiğimiz ve işlem yapabildiğimiz en güvenli alanlardan birisi. Yani diğer yaptığımız derin uygulamalar, kemik üstü uygulamalar ve cihaz uygulamalarına göre daha etkili ve daha güvenli bir şekilde iplerle çalışabiliyoruz. Diğer bir avantaj ise kalıcılık süresidir. Artık günümüzde gelişen ip materyalleri sayesinde çok çok daha uzun ve kalıcı sonuçları elde edebiliyoruz. Bu demek ki cilt altında iplerin oluşturduğu kolajen bir buçuk iki seneye kadar kalıcılık sağlıyor ve dolayısıyla buna dayanarak da uyguladığımız ip uygulamalarında neredeyse bir buçuk iki senelik bir sonuç elde edebiliyoruz. Kısaca toparlamak istersem, yüz bölgesinde, boyun bölgesinde ve gıdı bölgesinde oluşan sarkmaları elimizdeki iplerle çok etkili ve güçlü bir şekilde toparlayıp yan etkilerden oldukça uzak durma şansımız artık mevcuttur. Siz de bu konuda daha fazla bilgi almak istiyorsanız ve sizin için uygun olan ip ve tekniği öğrenmek istiyorsanız muhakkak doktorunuza danışmanızı tavsiye ederim. Hepinize iyi, keyifli ve huzurlu bir hafta sonu dilerim.